Kylian Mbappe, genç yaşına rağmen futbol dünyasının en parlak yıldızlarından biri. Hızı, çevikliği ve olağanüstü top kontrolüyle sahada adeta bir fırtına estiriyor. Fransa'nın futbol dünyasına armağan ettiği bu efsanevi yetenek sadece fileleri havalandırmakla kalmıyor. Aynı zamanda takımına ilham veriyor ve oyunun kaderini değiştiriyor. Sosyal medyada milyonlarca takipçisi, stadyumlarda ise onu ayakta alkışlayan milyonlarca hayranı var. Attığı her gol, yaptığı her hareket tüm dünyada manşet oluyor. Henüz bu genç yaşında sayısız kupa ve bireysel ödül kazandı ve daha şimdiden adını futbol tarihine altın harflerle yazdırmaya başladı. Mbappe bir futbolcudan çok daha fazlası. O, genç yaşta küresel bir fenomen haline geldi. Peki sizce Mbappe'nin kariyerinde daha ne gibi başarılara tanıklık edeceğiz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.